Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün uzun zamandır video çekmediğimin farkındayım. Ee, bu yüzden bir video çekmeye karar verdim. Bu video P K X'de oynayacağız her zamanki gibi. Ama ilk önce size bir şeyler daha söylemem gerekiyor. Toca Boca'ya giriyoruz. Bildiğiniz gibi uzun zamandır dizimin yeni bölümü çıkmıyor arkadaşlar. Ee, neden olduğunu şimdi size göstereceğim. Giriyoruz. Toca Boca'nın kendi sitesine de bildirdim bu arada. Böyle giriyoruz. Bakın bütün hiçbir karakterim yok arkadaşlar. Bana şimdi yorumlarda şöyle yazanlar olacak yani. Öyle düşünüyorum. Şöyle işte Toca Boca'nın işte sen sildin diye. Neden ben sildim arkadaşlar bakın. Hatta para verdiğim şeyler e, yani duruyor iyi ki. Bakın evlerim zaten dur bakın. Buradalar evet arkadaşlar. Bakın içleri bomboş. Hatta bu eve değil şey yaptım. Diziyi çektiğim evime gireceğim. Diziyi çektiğim evim hangisiydi bu? Evet. Tatami konağına girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın bu benim dizaynım değil. Siz de biliyorsunuz. Burası çocuğun odasıydı. Burası da birleşikti salonu mutfak. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar ve ben bunları asla kıyamam. Hmm. Şunlara bakıyorum arkadaşlar şu an. Film stüdyosunda bir gizem mi var? Bir bakalım arkadaşlar. Bu videomuzda P K X'de Toca Boca oynayalım madem öyle. Ben burada gizemi çözmeyi hiç pek sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden acaba yeni giysiler mi geldi? Aa, avatar oluştura bastım. Bu arada arkadaşlar siz bunu ben yapmıştım. Evet bakın arkadaşlar bütün giysilerim de silinmiş. <clears throat> Şöyle her şeyim gitmiş resmen. Bunu um, Toca Boca'nın sitesine de bildirdim arkadaşlar. Umarım en yakın zamanda yanıt alabilirim. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yaptım. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi Sevgililer Günü um, hediyemizi alalım. Bakalım ne verecek. Umarım birkaç tane vardır.
Ha, benim almadıklarım burada olabilir. Neyse, ilk önce sevgililer günü olanı açalım arkadaşlar. Evet, şöyle bir üstümüz var. Burada da şöyle bir üstümüz var. Bu güzelmiş. Aslında pek de güzel değil. Hmm, yok, güzel değilmiş. Bunlar ne? Herhalde Türkiye'de olmayan bir bayram için. Şöyle olduğunu düşünüyorum. Şöyle şunu da açayım. Oh my gosh. Buna bak. Oha, çok güzel. Mükemmel şeyler var arkadaşlar. Harikulade. Bu arada niye video çekemiyorsun dersen yine aynı. Daha önce atmış mıydım o videoyu bilmiyorum. Şey, okullar, okul başladı arkadaşlar. Ben hesabımı yazın açmıştım. Okullar başlayınca videolarım da haliyle çok azaldı. O yüzden arkadaşlar lütfen beni affedin ve P K X D'de uzun zamandır oynamıyorum. Şey, günlük hediyelerimin bittiği zaman, yani artık şey olduğu zaman benim, nasıl anlatayım? Aklıma gelmiyor arkadaşlar. Ee, gün serim, evet gün serim bozulduğu zamandan itibaren yok yani arkadaşlar. P K X D'ye çok girmiyorum. O yüzden genellikle Avatar World oynuyorum. Avatar World'de siz de bir hikaye çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi P K X D'ye girelim. P K X D'ye de uzun zamandır girmemiştim. Bir bakayım şöyle. İyi olur. Yeni güncelleme gelmiş. Hatta bunun önce de güncelleme gelmiş sanırım. Niye oyundan attı beni? İnşallah bir şey olmamıştır arkadaşlar. Evet, açılamıyor sanırım. Hı, evet açıldım. Yüklendim. Oh my gosh. Çok şey olmuş ben yokken. Şöyle bir etrafa bakayım diye girdim arkadaşlar. Ne çıktı? Askolot. Bende var mı bu Askolot'ta? Hmm. Sırlar ayıcığını birleştireyim. Bir şeyler yapalım arkadaşlar. Bakın bunu kaç zaman önce almıştım. Neyse. Para paradır, alıyorum şunu bu arada. on bin iyi. Şundan alayım. Bakalım bakalım bakalım. Bunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok ama yani para çıkmadı en azından. En azından o çıkmadı arkadaşlar. Şundan alalım bir tane.
Şu an çok eskiden burada ya lütfen şey çıksın diye çok şey yapardım. Şunlar çıksın diye. Ya yirmi ya bu çıksın diye çok şey yaparım. Artık Joker Sadık Dost çıkmasını istiyorum. Öyle yani. Onun artık çok oynamıyorum ya ben arkadaşlar. Bırakacağım sanırım P K X D'yi. Ama sanırım. Sanırım. Şunu da alalım. Ya bu kız çok güzel. Bende var mı? Almış olabilirim arkadaşlar. <gasps> Varmış. Almışım. Aa, çok güzel oldum. Bakar mısınız arkadaşlar? Kendimi şu an çok beğendim. Bu arada çok belli, bilindik yerlere şey koymuşlar. Bu arada arkadaşlar Özgüç T V izleyenler zaten bilir. P K X'de böyle bir şeyler oluyormuş yani. Böyle adminin, admine falan. Bakın arkadaşlar, çünkü bence sır videosu çok çekmiyorum. Belki çekerim bir sonrakinde ama admin burada yok ve Sky ve Nimda onu arıyorlar. Ben Özgüç T V uzandır izlemedim. Belki onun ne olduğunu da söylemiştir diye düşünüyorum ya. Ya da olmayabilir. Aa. Evet, şimdi şunları yapalım. Oyundan çıkabiliriz bence arkadaşlar. Aa, bu kim ya? Maya. Merhaba. Neyse. İşim var benim. Ne gülüyorsun ya? Çok işim var. İşim olmasaydı belki konuşabilirdim ama gerçekten arkadaşlar çok işim var. P K X'nin dışında da çok işim var. Yani normal pil alalım. Normalce şey yapalım. Evet, sırlar ayıcıklarını birleştiriyoruz. Evet. Evet diyelim ve evet. Çok evet dedim. Şimdi birleşsinler arkadaşlar. Ben de P K X D'den çıkacağım. Bu arada o zamandır da Lady Golden'ı görmüyorum. Gerçek adını unuttum. Sanırım söylemişti bana bir ara. Gerçek adını unuttum. Ee, o yüzden Lady Golden diyorum. Ee, demin sanki oyuna girdiğini gördüm. Belki ona da video çekebilirim. Ama arkadaşlar bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.